Öncelikle herkese merhaba. Ben ilk önce biraz kendimi anlatmakla başlayayım. İsmim Melis. Lisansımı Nişantaşı Üniversitesi Psikoloji İngilizce olarak bitirdim. Şu anda da yüksek lisansta tezi yapmaktayım. Bugünkü konum yeme bağımlılığı ile obezitenin ilişkisi. Şimdi başlamak istiyorum. İlk önce bağımlılık nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Bağımlılık bir maddenin amacı dışında ve o maddeye karşı gelişen tolerans sonucu gittikçe artan miktarlarda alınması, kişinin yaşamında sorunların neden olmasına rağmen kullanımının sürdürülmesi ve madde alımı azaltıldığında ya da bırakıldığında yoksunluk belirtilerinin ortaya çıkması ile giden bir tablodur. Buradaki tolerans kelimesinden bahsetmek gerekirse bir maddenin sürekli kullanılması sonucunda olağan dozun yarattığı etkinin belirgin bir şekilde azalması ya da azalması sonucunda kişinin bu maddeye karşı daha etkisini artırmak için dozajını arttırma. Mesela ilaç kullandığımız zaman da, yani psikiyatrik ilaçlarda da bunu görülebiliyor. Uzun süreli kullanılan ilaçlarda 5 miligram veriliyorsa mesela bu tolerans sonucunda 10 miligrama çıkartılabiliyor gibi bir örnek verebiliriz. Yoksunluktan da belirtmek istiyorum. Bundan aklıma gelen örnek olarak alkol bağımlılığı geliyor. Alkol bağımlılığının bırakılmasının sürecinde, yani yoksunluk aslında alkol bağımlılığının azaltılmasından ya da bırakılmasından sonra oluşan fiziksel olarak ya da ruhsal olarak tepkimeler. Bunlardan bazıları ellerde titreme olabiliyor, kusma oluyor, bulantı olabiliyor, uyku sorunları olabiliyor. Bunun gibi tepkimelerde yoksunluk belirtilerinin ortaya çıkması, yoksunluk kelimesinin yani sendromunun anlamıdır aslında. DSM'e göre bağımlılıktan bahsetmek istiyorum şimdi de. 7 davranış veya alışkanlığa sahiptir diyoruz. İlk önceki maddemize kullanılan maddeye karşı tolerans geliştirmiş olması. Zaten toleranstan biraz önce de bahsetmiştim. Bu iki maddede ikisi biraz önce bahsettiğim olaylarla ilgilidir. Maddenin yoksunluğuna yoksunluk belirtilerinin baş göstermesi de biraz önce bahsettiğim yoksunluk belirtisi. Madde kullanımı bırakmak veya kontrol altına almak için sürekli boşuna çabalamak. Bu çok fazla yapılan bir durum. Şu dönemde yani bağımlılık yaşayan insanların sürekli bu durumları bırakmak için büyük çabalar göstermesi, kendini kontrol altına almaya çalışması büyük problemler yaratabiliyor.
Ve maddeyi bulmak, kullanmak ve bırakmak için de çok fazla zaman harcanıyor. Zaten madde, ilk önce bu bağımlılıklardan bahsederken aklımıza eroin bağımlılığı, ekstazi bağımlılığı gibi bağımlılıklar geliyor ve bunları bulmak gerçekten kişiler için de çok zorlu bir süreç olabiliyor ve o kişide bağımlılığın devamında etkisi oluyor. Maddenin düşünüldüğünden daha yüksek dozlarda ve uzun dönemlerde kullanılması, bu da zaten bahsettiğimiz gibi tolerans da oluşturuyor ve bu kişi daha yüksek dozlarda da kullandığında uzun dönemlerde bu ilaca olan bağımlılık geliştirilebiliyor. Bence en önemli maddelerden biri de sosyal ve mesleki hayatı önemli derecede etkilemesi ve kişinin bırakmak için bırakmaya çalışması ve bu hayatında da büyük problemler yaratıyor aslında bağımlılıklar. Kişi sosyal hayatında mesela alkol bağımlılığı varsa kullandığı alkolle o ortamda problemler çıkabiliyor. Arkadaşlıkları anlamında sorunlar yaratılabiliyor ve kişi de bu konuda sorunlar yaşayabiliyor. Bu konuda fiziksel veya ruhsal sorunlar olmasına rağmen ve madde artmasına rağmen madde kullanımına devam ediliyor. Şimdi bağımlılık türlerinden bahsediyorum. Geniş bir yelpaze. O yüzden burada 19 tane bağımlılıktan genel olarak bahsedebiliyoruz. Daha çok gördüğünüz gibi eroin bağımlılığı, ekstazi yani uyuşturucu gibi ürünlerin olduğu bir bağımlılıklar var. Ekstazi var, eroin, taş, kumar bağımlılığı, kokain bağımlılığı, tütün bağımlılığı, bunlardan bahsedilebilir. Şimdi bir de davranışsal bağımlılıklar var. Benim asıl konuma geliyorum şimdi. İnternet bağımlılığı, kumar bağımlılığı, alışveriş bağımlılığı, ilişki bağımlılığı ve yeme bağımlılığı. İnternet bağımlılığı deyince aklıma aslında şöyle bir örnek geliyor. Bu internet bağımlılığı aslında oyunlarla alakalı. Çocukların oyunları fazla derecede saatler boyunca oynaması ile ilgili. Ortaokulda ben şöyle bir anımı anlatmak istiyorum aslında. Biz okula giderken, ortaokul SBS döneminde hazırlanırken sürekli stres halindeydik ve teneffüslerde böyle bahçeden kaçan birkaç tane öğrenci görüyorduk. Hep de bu erkek öğrenciler oluyor genelde. Aileleri izin vermediği için bu çocuklar kaçıp yani internet kafelere gidiyorlar ve saatler boyunca biz okuldan 6-7 saat geçmesine rağmen biz okul çıkışında bile hala o çocukları görüyorduk ve aileleri sürekli okula gidip geliyordu ve bu çok büyük bir bağımlılık haline geliyor ve ben yıllar sonra hala o kişileri aynı kafelerde görebiliyorum. Bu gerçekten önemli bir bağımlılık ve üzerinde araştırmaların daha çok artması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi yeme bağımlılığına geçmek istiyorum. Benim asıl konum.
Aynı zamanda bu benim tez konumda ama burada yeme bağımlılığına çok ilgileniyorum. Ve bu dönem son 20 yılda çok fazla yeme bağımlılığıyla alakalı araştırmalar da görülüyor. İlk önce yeme bağımlılığının kimin tarafından bulunduğunu ortaya çıktığını bahsedeyim. 1956 yılında Amerikalı bir tıp doktoru Tyrone Randolph tarafından ortaya atılan bir teoridir. Yeme bağımlılığı nedir peki? Belirli yiyeceklerin anormal derecede aşırı tüketimidir. Bunlar hangi yiyecekler? Belirli yiyecekler, bu önemli bir kısım. Yüksek enerji içeriğine sahip, yüksek karbonhidratlı işlenmiş yiyeceklerin potansiyel olarak bağımlılık yapıcı etkileri gözlemlenmiştir. Zaten birazdan da bunlardan bahsedeceğim. Yeme bağımlılığının yiyeceklerle ilişkisine baktığımız zaman Hartman ve arkadaşlarına göre bazı yiyecekler, örneğin çikolata, endorfin hormonuyla da alakalı, yani endorfin hormonu da ağrı ve strese karşı çalışan bir hormon olduğu için çikolata, dondurma, çilek gibi bazı maddelerin özenle tüketilmesi gereken, mutluluk veren maddelerin aslında çok lezzetli oldukları halde özenle, yani çok fazla yenmemeleri gerektiğini söylüyor. Ama kısıtlamaya yönelik girişimler bulunduğu zaman da o yiyeceğe karşı aşerme dediğimiz olayın görüldüğü görünmektedir. Aşerme nedir? Craving, yani İngilizce'de de craving kelimesinden geliyor. Sözlük anlamı güçlü arzu hissedilen yiyecekler. Bu ödül belleğiyle alakalı bir durumdur aslında. Bu kişi yedikten sonra, yani yemeği bırakmaya çalıştığı sırada aslında daha çok yemek istiyor ve daha çok probleme yol açıyor kendi içinde de. Hem fiziksel hem de psikolojik olarak da. Burada zaten bahsettiğim gibi ödül yollarının uyarılmasına yol açması, kişinin yeme davranışı üzerindeki kontrolünün kaybolmasına yol açmaktadır. Yeme bağımlılığının yiyeceklerle ilişkileri de lezzetli ve aşırı lezzetli besinler olarak bireylerde ödül sistemi, biraz önce bahsettiğim gibi ödül sistemine aktive olmaktadır. Buna da ödül yaklaşımıyla tekrarlayıcı davranışlar sergilendiği zaman beslenme bağımlılığı, yeme bağımlılığı olarak adlandırılabilir. Şimdi obeziteden bahsetmek istiyorum. Obezite nedir? Vücuda besinler ile alınan enerjinin harcanan enerjiden fazla olmasından kaynaklanan önemli bir halk sağlığı problemidir. Dünya Sağlık Örgütü'nün de yaptığı bir araştırmaya göre yetişkin bireylerde yağ dokusunun oranı erkeklerde %25, kadınlarda ise %30'un üzerinde olması, yani vücut kitle indeksinin de 30 üzerinde olması obeziteye yol açmaktadır. Biraz vücut kitle indeksinden bahsetmek istiyorum. Vücut kitle indeksi aslında <clears throat> Body Mass Index <clears throat> deniyor. Pardon hocam. <clears throat> Body Mass Index olarak da görünmektedir.
Bir su içebilirsin, sorun yok, bekleriz.
<laughs> Evet hocam, heyecanlıyım biraz. Pardon.
Tamam. Body Mass Index'ten bahsedeceğim. Vücut kitle indeksinin nasıl ölçüldüğünü, nasıl yapıldığını. Aslında bu yaygın olarak kullanılan bir yöntemdir. Zaten televizyonlarda da görüyoruz. Yani diyetisyenler paylaşıyor. Yani normal olarak, yaygın olarak kullanılan kişinin ideal kilosuna ulaşması için kullanılan bir yöntemdir. Şimdi bu nasıl hesaplanır dersek, kilogram, kütle cinsinden kilogram bölü metre cinsinden boyun karesine bölünüp Body Mass Index'ini bulabiliyoruz. Bunların da derecelendirmesi var. Burada tabloda gördüğümüz gibi 18,5'tan düşük olursa zayıf, kişi zayıf olarak değerlendirilir. 18,5 ve 30'a doğru ideal kilo olarak değerlendirmektedir. 25-30 arası kilolu, 30-35 arası orta obezite, 35 ve üstü yüksek obezite yani morbid obezite denebilir ve ölümcül riskleri olabilir. Obezitenin hastalıklarla ilişkisine baktığımızda fiziksel ve ruhsal olarak açıklamak istiyorum sizlere, psikolojik olarak da. Obezitenin hipertansiyon yani yüksek tansiyon, hiperlipidemi, yüksek kolesterol, diyabet yani şeker hastalığı, karaciğer fonksiyon bozukluğu yani bu karaciğer yağlanmasıyla da ilgili olduğu görünmektedir. Uyku apne sendromunu geçtiğimiz zaman aslında uyku apne sendromu nedir? Uyurken kişinin bir anda birkaç saniye belirli bir sürede uykusunun, solunumunun kesilmesi demektir. Ve kişi bunu boğulma olarak algılayabilir ve oksijen az geldiği için kişi boğulma yaşıyor gibi olur ve bunun sebeplerinden en önemlilerinden biri obezite olması. Sonra kalp hastalıkları da buna sebeptir. Bunlar fiziksel reaksiyonlarıdır. Ruhsal oluşması, hani obezitenin oluşmasında genetik, sosyoekonomik koşullar. Sosyoekonomik deyince de aklıma aslında şöyle bir şey geliyor. Ben kısa dönem öğretmenlik yaptığım zaman da çok sosyoekonomik düzey olarak düşük bir okulda öğrencilere öğretmenlik yapmıştım. Ve şöyle bir durum var, küçücük bir yerde yaptığım için zaten yiyeceklere, böyle sağlıklı yiyeceklere ulaşım hiç olmuyor. Ve kişiler arasında maddi olanak zaten bu çok problem oluyor. Sürekli böyle öğrencilerin elinde o cipsleri falan gördükçe böyle içim bir kötü oldu. Gerçekten yani kötü ama onlar zaten aileleri de o şekilde yetiştirdikleri için sağlıklı yiyecekleri çok da olumlu bakamıyorlar. Zaten maddi olanaklar da yeterince olumsuz bakmak için büyük bir etken bence. Bunun dışında çevresel faktörler, beslenme alışkanlıkları ve psikolojik sorunlar da etkili oluyor. Ve psikolojik sorunlar çok önemli etkiler yaratabiliyor. Bunlardan en önemlisi benim için önem verdiğim ruhsal problemlerde depresyondan incelemek istedim.
Bu depresyonla obezitenin ilişkisinde benlik saygısı ve beden algısı ile ilişkili olduğu gözlenmektedir. Benlik saygısı nedir? Kişinin kendine olduğu gibi kabul etmesi, kişinin kendine karşı saygısı, sevgisi ve güveni olmasıdır. Ve vücut algısı, beden algısı ise kişinin kendi vücuduyla ilgili ve çevresinden aldığı bu bildirimlerle ilgili beden algısı fikrini oluşturmasıdır. Bu da zaten sosyal medya gibi mecralarda bir ideal bir <laughs> şey olduğu için, beden algısı olduğu için kişi daha kilolu bireylerde ben gözlemlediğim üzere, yani araştırmalarda da bu var, daha az fotoğraf paylaşma, Photoshop gibi durumlarda bulunuyor. Beden algısıyla alakalı büyük kişilerde ruhsal ve fiziksel problemlere yol açabiliyor. Aşırı kiloluk ve obezitenin prevalansı, yani oranı arttıkça kişide özgüven, tabii ki bu beden algısıyla alakalı problemler, benlik saygısıyla ilgili problemler olduğunda özgüven eksikliği de böyle bir davranışa sebep olabiliyor. Obezite ve yeme bağımlılığı ile araştırmalara bakıldığında aslında son 20 yılda çok fazla yeme bağımlılığı ile alakalı araştırmalar olmuş. Çünkü obezitenin çok yaygın olması, çok araştırmaların olması literatürde etkileyip yeme bağımlılığına olan araştırmalar da artmaya başlamış. Bunların obezitenin, yeme bağımlılığının nedenleri arasında obezitenin yaygınlaşması bir etkendir tabii ki. Ama buna etken daha başka şeyler de vardır. Yüksek ödüllendirici, ucuz ve erişilebilir gıdaların tüketiminin artışı, yani fast food gıdalar. Zaten bunları her yerde çok kolay bir şekilde bulabiliyoruz. Şu anda her şeyi daha kolay bulabiliyoruz almak istediğimiz yiyeceklerin. Fiziksel aktivitenin azalması. Bu dönemde zaten Covid dönemindeyken fiziksel aktivitemiz maalesef ki biraz daha azalabiliyor. Evde yaptığımız sporlarla ya da zaten psikolojimiz de biraz daha evde olduğumuz için daha sıkıntıya girdiği için fiziksel aktiviteleri biraz daha azaltabiliyoruz. Bir de mesleğe bağlı sedanter yaşam. Yani bu zaten home office'e geçildi. Biz buradan online olarak şimdi yapıyoruz. Ve bu durumda insanların hareketsiz, yani düzensiz bir hareket olmadığı, fiziksel aktivite olmadığı için kişinin yemeğe daha çok, yani daha endorfin salgılayan ürünler strese olduğu zaman da bu şekilde biraz daha yemeğe karşı ilgisi olduğu görülüyor. Bunun yanında sigara içme, alkol tüketimi, gıda sektöründeki reklamlar yer almaktadır. Bu reklamlar zaten sosyal medyalarda sponsor halinde ve bunlar sürekli önümüze geliyor. Düşünmesek bile, yani acıkmasak bile aklımıza geliyor. Orada gördüğümüz sponsor reklamlar dolayısıyla. Zaten televizyonlarda bütün gün sürekli yemekle alakalı güzel görüntüler yapıyorlar. Onları görüyoruz. Bunlar da bizim için bir etkendir tabii ki.
Şimdi sonuca geçmek istiyorum. Sonuç olarak bir araştırma yapılmış hayvanlar üzerinde ve glikoz obezitenin bir tür glikoz bağımlılığı olduğu, yani dopamin bağımlılığı olarak da söylenebiliyor. Ama şöyle bir durum var. Sadece bu obeziteyi glikoz tüketimi olarak, yani glikoz bağımlılığı olarak değerlendirilmiyor. Bu yüzden obeziteyi tam olarak yeme bağımlılığı gibi de göremiyoruz. Ama aralarında ilişki bulunduğu da inkar edilmiyor. Bu kadar benim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sorularınız varsa alabilirim.